Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Birkaç tane e, ayarlama yaptım haritada. O vakit kaybetmemek için. Daha sonra şimdi videoyu başlattım. E, bir dahaki tur arkadaşlar yavaş yavaş kaleleri fethetmeye tekrardan başlayacağız. <clears throat> Yapma be. Yok zaten ben bunları ha ben bunları şuradaki evet Lord'a yolluyordum ama geri gelelim. Heh tamam. Şunu kabul edelim. E, Polonya ile Kutsal Roma savaşa girmiş arkadaşlar. Şimdi sen gel abi buraya. Tamam mı? Daha sonra evet arkadaşlar buradaki atlı okçulara ihtiyacımız var fazlasıyla. Daha sonra seni götüremiyorum. Seni de buraya getiremiyorum. Sen evet buraya gidiyorsun. Gel abi. Gel buraya. Tamam. Sen de buraya gel. Güzel. Daha sonra bir kişi var. Burada kaç kişi var? Burada bir tane lord var. Tamam. Öldürelim hepsini. Bayağı da asker kaybettik ha. Ama aldık yani kaleyi sonuçta. Tamam. Evet, buradaki kaleyi de fethetmiş olduk böylece arkadaşlar. Macarları yavaş yavaş dağıtıyoruz. Zaten ne kaldı ki Macarlarda? Bir şu kale kaldı. Ha bir de Sofya kaldı. Evet, Sofya'da bayağı asker var ama. Şimdi arkadaşlar. Ha sen de varsın daha, doğru. Hepinizi alamam ki. Ha şimdi alırım ama evet. Şimdi arkadaşlar buradaki generalimizle birlikte, daha doğrusu generallerimizle birlikte Sofya'yı alacağız ve buradaki tüm askerleri öldüreceğiz. Daha sonra buradaki generalimizle şuradaki kaleyi alacağız. Ee, şunları alayım. Tamam. Evet, buradaki kaleyi de alacağız arkadaşlar. Daha sonra bir dakika. Abi ya şu dandik askerlerden dolayı güvenliği pek sağlayamıyoruz arkadaşlar. Şunu yok et abi, tamam mı? Al şunu. Daha sonra evet şu baltacılara ihtiyacım var. Sana ihtiyacım var. Güzel. Şu kırk birliği temizle. Sonra bakalım. Tamam, güzel. Oha, her yerde yalnız askerlerimiz dolu arkadaşlar böyle. Oo, ben bunları alırım kardeş, gel. Bunlar lazım bana. Daha sonra Mongollar için bir savunma hattı oluşturacaktık arkadaşlar, hatırlayacağınız üzere. Sizi birleştireyim abi, tamam mı? Sen de gel. Daha sonra generallerimiz, evet şurada iki tane generalimiz var gördüğünüz üzere. Şunun bir tanesini alayım.
Sen gel, tamam mı? Birleştirelim. Bunun piyadesi tamam. Buna tek lazım olan şey atlı okçu ve birazcık atlı asker. Tamam. Daha sonra sen, sen gel, sana asker ayarlarız. <clears throat> Şu atlı okçuları alırım. Güzel. Ha, bir şey olmaz, bunu öldürüp yolu açarız. Daha sonra gel abi sen alta, seni kullanırım. Oo, çok güzel, çok güzel. Tamam. Şu iyi piyadeleri alayım sadece. Daha sonra arkadaşlar okçuları alalım tabii ki de. Tamam. İmam var mı? Var. Şuraları Müslümanlaştıralım. Daha doğrusu İslamlaştıralım. Abi Müslümanlaştıralım ne? <clears throat> Casus alalım arkadaşlar. Lazım olur bize. Ee, Mongolların ordusunu görürüz. Tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. Ee, Mongollar eğer ki Türk'te oynuyorsanız, tabi diğer bildiğim kadarıyla diğer ülkelerle oynuyorsanız da sizin dibinize geliyor ama eğer ki Türklerde oynuyorsanız altmış veya altmış beşinci turlarda Bağdat'ın yanından geleceklerdir. Ee, yanılmıyorsam on bir tane veya on üç tane lord gelecek sırasıyla. Tabi hepsi birden gelmeyecek. İlkten altı tane falan gelecek. Veya yedi tane, bilmiyorum. Daha sonra yok. Şunu şöyle yapalım. Tamam. Asker almaya devam edelim. Binalar olsun. Tamam. Ee, daha sonra Gaza'yı fethede-, fethedelim hemen. Abi söyleyemedim. Tamam. Fethettik. Oradaki generali de öldürdük. Güzel.
Victory, my Sultan. I swore they would regret resisting us, Sultan. And they do.
Şimdi Mısır'ın iki tane kalesi kaldı arkadaşlar. Bunları alacağız ama şu anda almayacağız. Çünkü şu anda hazırlık yapmam lazım. Yalnız bu generali ben kullanırım. Halil of Ganja. Tamam. Güzel. Şimdi buradaki savaşa birazdan gireceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Tekrar bir son ayarlamalara bakıyorum hemen. Sofya'yı alacağız. Tamam. Burayı aldık. Burayı alacağız bir dahaki tur. Rusya'nın bölgelerinde kale fethetmeye devam ediyoruz. Seninle nereye alabilirim? Aa, Rusyalar orayı mı almış? Ben alacaktım orayı lan. Şş, oğlum. üç var. Bunda ne kadar var? beş. Tamam, bu orayı alamaz. Biz burayı alırız. Daha sonra seninle ne yapalım ki? Ha, şurada boş bir kale var. Evet. Köy daha doğrusu. Buradaki köyü alırız. Tamam. Şimdi savaşa giriyoruz arkadaşlar. <clears throat> Casus. Ha evet, sen de işime yararsın. Sen de gel buraya. Haydi bakalım.
An honor to serve.
We will engage them
Şimdi o Faction Leader. Evet arkadaşlar, krallarıyla, yani, e, ülkelerinin liderleriyle savaşacağız. Okçu var bir tane. iki, üç, dört tane okçu var. Bir tane köylüler. iki tane köylüler. Tamam. Şu birazcık iyi ama bu bize koymaz tabii ki de. Memlük Archers. Tamam. Sıkıntı yok. Bu savaşı aldık.
Not one of us shall fail to give all in battle!
<clears throat> Daha sonra arkadaşlar programda birkaç değişiklik yaptım. Ayarları arttırdım. Ee, görüntü kalitesini bi-, birazcık daha güzelleştirmeye çalıştım ama ilk defa deneyeceğim. Bu videoda den-, den-, denenmiş olacak yani. Bakalım eğer ki artmış olursa böyle bu kalitede devam ederiz. Şimdi ne var burada? Tamam, dandik askerleri ilk önce öne sokalım. Ya da bir dakika, dandikleri... Ha, hepsi şeyde zaten, tamam. Şimdi siz ikiniz, sen değil, sen geride kal. Böyle gel. Daha sonra merdivencileri buraya alalım. Seni de alacağım ama sizi yan yana alsam daha avantajlı olur. Onun için sizi yan yana alacağım. Alt okçularımız, sizi bunları yollayacağım tabii ki ama çok fazla oldukları için hepsini bir, bir anda kontrol etmek zor gerçekten. Sizi alayım şöyle. Sizi de şöyle alayım. Ha siz, evet, siz işe yarar mısınız? Siz burada işe yaramayabilirsiniz. Şimdilik geride tutayım sizi. Tamam. Generalim nerede? Oo sen gel, ne yapıyorsun orada hocam? Gel buraya. Sen bu ordunun göbeğisin. Sen de gel. Gel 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 gel. Tamam, güzel. Şimdi sen git kapıya. Sizi de alalım hemen. Ne var burada? Ha, okçular var. Tamam. Hiç sıkıntımız yok. Tekiniz buraya gelsin. Koşun abi. Tekiniz de buraya gelsin. Siz de koşun. <clears throat> Daha sonra atlı okçularım. Şunların menzilleri uzun galiba. Bir dakika. Siz gelin. Şimdi şu ortaya alırsam tahminimce kule ateş etmez. Şöyle alıyorum sizi. Hemen koşarak gelin. Daha sonra arkadaşlar bakalım burada var mı? Kimsecikler yok. Kapının girişinde neden yok? Kapının girişinde asker. Ha, geliyorlar. Evet. Geliyorlar. Tamam, gelsinler bakalım. Daha sonra evet, gördüğünüz gibi atlı okçularımız ateş ediyor arkadaşlar buradan.
Güzel. Kim o? Ha, kule, evet, kule sıkabiliyor bazen. Feci şekilde. Kapıya giden askerimiz gidiyor. Şimdi şunları alıyorum hemen. Şu kısma doğru ilerleyin. Siz de buraya gelin. Harika.
Our ladders have reached the walls.
Daha sonra kapının ağzına da birazcık atlı okçu getirmeliyim.
Brave lions strike these curs who hide behind them.
Onun için siz de şuraya alıyorum. Harika. Şimdi siz evet çıktığınız gibi saldırın. Hocam siz de çıktığınız gibi saldırın. Yiyin onları aslanlarım. Saldırın. Tamam, sen kapıya git. Atlı okçularım gelmek üzere. Güzel. Tamam, kuleler sıkıyor. Kuleler biraz sıkıntı arkadaşlar.
The battering ram is in place.
Tamam, okçuları siz indirirsiniz herhalde. O kadar da kötü değilsiniz.
Will not be long before our enemy's defenses fall.
Daha sonra bakalım bakalım. Hmm. Senin de, sen nereye sıkıyorsun şu anda? Şuralara sıkın. Sonra bir dakika. Şu kapı ağzını özellikle. Evet. Şu kapı ağzına feci sıkın.
Our men are under attack. We need to act.
Yalnız kulelerden çok fazla darbe yiyoruz. Ee, askerimiz ölebilir. İstatistik birazcık kabarabilir arkadaşlar. Hatta şunları... Ha bir dakika. Siz orada kalın. Siz birazdan içeri gireceksiniz. Evet. Siz neredesiniz?
Battering ram has done its work.
Ne oldu ya?
Our men are under attack.
Kapı mı kırıldı? E niye alttan göstermedi ki onu?
We need to act.
Her neyse. Evet saldırın. Allah, onlar hücum yaptı bizden önce. Güzel. Siz evet dediğim gibi kapıyı herkes. Kapıdakilere. Evet. Sizi de alayım hemen şuraya. Şurada kalın. Daha sonra evet şurada bir ilerleme kaydediyoruz arkadaşlar. Ufaktan da olsa. Güzel. Yalnız şuradaki kule fena vurdu ya. Abi kaç tane vuruyorsun öyle? Her neyse. Kapının girişine bakalım arkadaşlar. Şuraya biraz ok desteği lazım sanki. Neyse tamam. Hallediyor bizimkiler. Yalnız abi oklardan kim kim atıyor ya? Onların da okçuları var. Evet. Memlük Archers var. O zaman onları sıkalım. Herkes şu kapı girişine, herkes. Vurabildiğiniz kadar vurun abi. Ha çıktınız mı? Tamam. Şu grubu şöyle tamamıyla seçiyorum arkadaşlar. Girin abi siz, tamam mı? Size bir şey olmaz, bir şey olmaz. Aslanlar bir şey olmaz. Yiyin onları, parçalayın. Daha sonra siz, ha evet siz, sizi de ben kapı ağzına sıktırırım. Gel abi sen şuraya. Şöyle dur. Tamam, harika. Hadi abi indirin artık şunları ya.
Men are under attack.
Çok vakit kaybettiniz.
We need to act.
Aa, destek gelmiş. Vay çakallar. O zaman yalnız benim piyadem hakikaten az ya. Piyade ben full gene okçuyla girdim tabi. Hmm. Bu savaşı evet birazcık riske girdik arkadaşlar. Bayağı riske girdik hem de. Kaybetme riskimiz olağanüstü derecede diyeyim size. Çünkü kulelerden aşırı derecede yiyoruz arkadaşlar. Tabii ki bunun için yapılabilecek taktikler var fakat şu anda düşünemiyorum. Yağmur da yağıyor bir yandan. Hadi abi hadi hadi. Bir dakika, generalimi getirsem bir faydası olur onun sanırım. Daha sonra seni de getireceğim. Sen de gel. Sen de buraya gel. Atlı sokalım. Evet, içeri atlı sokalım. Bu bize birazcık avantaj sağlayabilir. Şu dandik atlıları yollayalım hemen. Hani kapının açılmasında piyadelerimize biraz yardımcı olabilir arkadaşlar. Allah, siz de, sizin de işiniz zor. Hadi şunları indirin artık. Generalim sen de. Evet, aynen bu şekilde. Nerede atlılar? Saldırın. Haydi. Haydi.
Men are under attack. We need to act.
Ya elimden geleni yapıyorum, bağırma. Şöyle kapıyı birazcık bir şu şekilde zayıflatmayı denesem. Yalnız yüzde otuz olduk ha. Bayağı öldük bu savaşta arkadaşlar. Hah hah, girin biraz atlılarla. Aynen. Açın şu kapıyı. Onlarda mızrakçı yok nasıl olsa. Girin abi. Gir gir gir. Sonunda doğru düşünmeye başladım. Şimdi atlı okçularım, siz bir ateşi lütfen kesiniz.
Enemy have lost the walls.
Canlarım benim lütfen.
Send your troops. Men are under attack.
Ne oldu ya?
We need to act.
Ha, kapıyı aldık, güzel. Hah, şöyle ya. Aslansınız hadi. Bir tane daha mı getirsem? Dur, gaza geldim iyice. Sen, sen gel buraya. Sen ölme. Şunları geri çekeyim de artık kuleye daha fazla vermeyelim kill. Ölüm daha doğrusu. Seni getirebilirim. Ama kapının ağzına girecek yer yok. Onun için, e, ş-, hmm, konuşamadım bir dakika. Onun için, e, buradaki askerlerle kapının ağzını açacağız.
Men are under attack. We must act now.
Güzel, kaçmaya başladılar. yüzde otuz dörtlük bir kayıp verdik. Kulelerden bayağı yedik arkadaşlar gerçekten. Haydi artık. General mi geldi? Oo, bodyguard geldi. Hmm. Bodyguard zorlar ama generali yatırırsak arkadaşlar. Oo, mızrakçı geliyor. Evet, bu sakat oldu işte bak. Bu çok kötü oldu.
Ama generali yatırırsak. Haydi aslanlarım, haydi çullanın üzerlerine. Hadi mızrakçılar, göreyim sizi. Şurası ne oldu? Bir dakika, şurayı unuttum. Siz de saldırın, siz de destek verin.
Our men are under attack.
Ha, bir tek siz mi kaldınız zaten?
We need to act.
Yok, on yedilik daha var.
The enemy are badly bloodied.
Her neyse. Şu kulelerden yediğim kadar hiçbir şeyden yemedim ya.
Must hurt their men.
General ne kadar kaldı acaba? kırk kişi kaldı. otuz dokuz. Hadi, hadi otuz sekiz, hadi. Şu generali indirirlerse atlı okçuları içeri sokup alabilirim. Çünkü piyadem azaldı arkadaşlar. Abi kule nereden nereye sıkıyor? Buraya da mı sıkıyor? Geri gel. otuz iki kişi kaldı. Harika ilerliyoruz. otuz kişi. Haydi aslanlarım. Haydi be. Bastırın. General bu arada ezik mezik dedik, dağıttılar vallahi ortalığı. Şu iki atlı arkadaşlar. Hani bunlar sayesinde girdik desem yeridir. Hanginiz general? Bir dakika. Hanginiz general? Ha şu şu. Ulan görmüştüm. Ha şu. Evet önde. Şu sarılı arkadaş generalleri arkadaşlar. Daha doğrusu ülkelerinin lideri. Bu arkadaş ölürse sevinirim. Çünkü mızrakçılar gelmek üzere diyecektim de. Arkadan mı? Yolu niye uzattı ki bu?
Men are under attack.
Ha, vay çakallar.
We need to act.
Ulan siz, abi sen de gelsene, gözünü seveyim. Hadi şu sarılı arkadaşı yatırın artık ya. Hadi.
Our men are under attack. We must act now.
on iki kişi kaldı arkadaşlar. Hadi hadi. on kişi kaldı. Şimdi bir dakika, burada ne var? Aa, burada da mızrakçılar var ayrıyetten. Öyle mi? Evet. O zaman birazcık sakata bağladık. Neyse tamam, hallederiz. Şu general ölsün de en önemlisi şu. Abi geri kaçın diyor. Lan. Hayır hayır. Hadi yatırın şunu. Ge- ben generalimi de sokacağım arkadaşlar. Gel. Generalim. Gözüm gel gözüm. Gel buraya.
Nerede o? Saldırın mı diyor? Ha, saldırın, hücum diyor. Ulan ne hücumu? Çakal, beş kişi kalmışsın zaten. Abi hadi, çok zor değil ki şunu yatırmak. Aa, tüm bodyguard öldü, şey ölmüyor ya. Asıl ölmesi gereken kişi ölmüyor.
The enemy king is dead!
Hah, böyle olun, gözünüzü seveyim ya.
Crush his men while they gnash their teeth and weep.
Tamam, harika. Şimdi zaten içeri gireceğiz rahatlıkla. Generalleri öldü arkadaşlar. Tamam, şimdi herkesi ben şuraya alıyorum.
Men are under attack. We must act now.
Sen de gel. Sen de gel. Sizler buraya ateş edin. Bakayım, evet. Harika. Güzel. Şimdi ilerliyoruz arkadaşlar. Tam gaz, tamız. Orada ne var? Ha, tamam, sıkıntı yok. Onu rahatlıkla. Rahatlıkla alırız onu. Bodyguard'ım da gelsin. Onlar çok güçlü çünkü. Şimdi şunlar arkadan dolaşacak büyük ihtimalle, değil mi? Evet. Sizle bunları oyalayacağız. Abi oraya gelin. Tamam mı? Gel guard moda. Tamam. Çünkü bayrağı...
Men are under attack.
Allah! Saldırın.
We need to act.
Şuraya bir girin. Oraya bir girseniz ölür müsünüz? Ölür müsünüz? Ölürsünüz ama elinizden geleni yapmaya çalışın. Daha sonra bakalım kaç kişi verdik? elli iki.
Foe fight with horns made of clay.
Abi çok verdik ya.
We are winning the battle.
Neyse, bazen öyle oluyor arkadaşlar. Bayağı kayıp verebiliyoruz. Saldıralım. Şimdi amaç zaten bunların burayı tutması. Bunların da burayı tutması ki bayrağı alabileyim. yüz otuz beş kişi kalmış. Harika gidiyorsunuz gençler.
Allah have mercy.
Ha, ama çullanırlarsa bir anda gidersiniz ha.
We have lost half of our men.
Ona göre. Kollayın emaneti. <clears throat> Bakalım bakalım burada durumlar nasıl? Az, az kalmış, tamam. Az kalmış. General önlerde mi benim? Ö- öleyim deme ha hocam.
Our foe fights with horns made of clay.
Tamam hadi hadi.
We are winning the battle.
Ya biz de biliyorum savaşı kazanıyoruz ama canım kardeşim, kayıp çok verdik. Yalnız cami efsane ya. Arkadaşlar. Bakar mısınız?
Şöyle evet. Efsane ya. Ha mescit tamam şey ama her neyse tamam susuyorum. Her neyse. <clears throat> Nasıl gidiyor tutma durumları? Allah geliyor lan. Oğlum buradaki grup öldü mü? O zaman arkadan çekeceğiz. Gel. Gel gel, bunları sokmayın şuraya. Hocam siz ne yaptınız? Ulan helal olsun, mızrakçıları indiriyorsunuz be. Sakın sakın. Şunları sokmayın oraya. Kaç kişi kaldı ki daha? on beş dokuz. Hay yetmiş sekiz. Allah, yalnız ben generali vereceğim ha bu gidişle. Hocam sen bir yana gel ya. Tamam. Yeter savaştın ön saflarda. Hadi artık indirin şunları, gözünüzü seveyim ya. Adamların hepsi yoruldu yalnız. Şöyle bir şey yapabilirim. Gel buraya.
No longer command the city.
Gerçi bayrağı alamayacağız arkadaşlar. Hepsini öldürmemiz gerekecek. Çünkü geldiler çoktan. Neyse sağlık olsun. Abicim girin şunlara, girin, boş boş durmayın öyle. Generalcim gel. Gel canım benim, gel. Gel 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 gel. Arkadan çullanacağız bunlara. Hadi. Ova. Saldırın. Allah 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 Allah. İşte budur be. Kaç kişi öldürdünüz? İki kişi mi öldürdünüz lan? O kadar gaza getirdim sizi. Ha tamam. Tamam. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. İşte biraz kayıp verdik. Dediğim gibi arkadaşlar kulelerden bayağı yedik ilk başta. Daha sonra girişte ben şu atları, eee, öne doğru getirmeyi birazcık geç akıl ettim. Onun için oradan da bayağı kayıp yedik. Ama sonuçta kaleyi aldık. sekiz kişi kalmış. Hemen hızlandıralım bu süreci. Bu arada bilmeyenler varsa bunu, hareket ettiğiniz zaman o altı x işlemez arkadaşlar. Ama durduğunuz zaman gördüğünüz gibi işliyor. Her neyse, kaleyi aldık. Ha, alamadık. Süre var daha. Evet. End battle diyorum arkadaşlar.
Victory is ours.
Evet, bin kişi verdik yani belli.
Righteous and well-deserved.
Olsun, kaleyi aldık sonuçta.
Cannot be said otherwise.
<clears throat> Evet, buradaki kaleyi de böylece almış olduk arkadaşlar.
Alhamdulillah, we have prevailed.
Occupy yapıyorum direkt.
These are now our people's lands.
Balista yapalım. Of, şimdi bunları birleştireceğiz. Seninle senin eşin yok. Seni birleştirelim. Seni bununla birleştirelim. Seni atalım. Senin de var, eşin var. Tık tık tık. <clears throat> otuz beşlik tamam, bunlar kaldı. Buradan asker basacağız. Hatta basabiliyorum. Çok güzel. Daha sonra arkadaşlar. Tamam, harika. Bakalım şuraya bir. Evet, güzel gidiyoruz arkadaşlar.
Na'am, Sultan. Order.
Turumuzu atlayalım.
We shall end this day as victors.
Söyle kutsal Romacım, söyle.
The Kaiser has sent me to deliver this message.
Ateş kesme, bana uyar valla. Çünkü Mongollar gelecek arkadaşlar. Artık Mongollar mı Moğollar mı? Onlar gelecek. Ateşkes işimize yarar açıkçası. Onun için kabul ediyorum. Ettim.
The Kaiser will be most pleased with you.
Bir de kendimizi sağlam almak için bir ticaret yapalım ki aramızdaki bağ bozulmasın.
Have a worthy proposal, my friend? Agreed.
Harika.
I accept our talks have.
Harika. Tamam. Bir sürü olaylar olaylar olmuş arkadaşlar. Kendi krallığımızın içerisinde. Yeni bir e, evlat edinmiş bizim lordlarımızdan bir tanesi. Hemen buradaki kaleyi de alıyorum.
Na'am, Sultan.
Hop indir.
Infidel's armies will not survive. A most honorable victory.
<clears throat> Güzel.
These lands are ours.
Tamam.
Battle, I look forward to fighting you.
Oo, orduya bak. Kale almaya mı geleceksiniz lan?
Solve our difference.
Ana burası boşaldı zaten.
As my Sultan, I look forward to fighting you.
Şu evet, bir kavga etmemiz lazım bunlarla arkadaşlar. Büyük bir kavga etmemiz lazım hem de. O zaman sen gel.
An honor to serve. At what noble, if it is a fight you wish.
Sen de şu alta gel.
Yes, Sultan. We close for battle.
Daha sonra sen de gel buraya.
We move at first. As you will.
Siz de gelin. <laughs> Hepiniz gelin arkadaş. Daha sonra bakalım sen, evet gel buna.
Yes. Our enemies will suffer.
Hova tamam.
Forming a force, the infidels, an honor to serve.
Şimdi evet sana da bir ordu. Allah ulan yolu uzattık, neyse.
This will be an honorable battle.
Neyse sıkıntı yok.
We will engage them honorably.
This will be an honorable battle.
Missile altı.
Yes, Sultan.
Ha, fark etmiyor, tamam.
We close for battle.
Sana şunlardan vereceğiz kardeş. Ha, atlı okçu varmış zaten. Neyse tamam. Daha sonra gel abi sen. Bakalım bakalım. Mısır'la işimiz yok arkadaşlar, dediğim gibi. Aslında şehirlerinde o çok az kişi var diyecektim. Neyse tamam, siz takılın gençler. Sizi te sonra halledeceğim. Çok çok sonra. Şu Mongollar gelecek de onları halledeceğiz. Daha sonra. Sizi birleştiririm. Sizden iyi ordu çıkar. Gel gel sen de gel. Tamam, çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Evet, bir dahaki bölümde Macarları yok edeceğiz. Şuradaki ordusuyla bunların büyük bir savaşa gideceğiz. Gireceğiz. Ee, daha sonra tekrardan Mongollarla olan, e, savaşımızın hazırlıklarını sürdürmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, e, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.